Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Kemal Sunal Müzesi'ne geldik. 60. yıl, yani 60. yıl Göztepe Parkı'nda. Şurada Salako, Çöpçüler Kralı şeyi var. Davaro yazıyor şurada. Girişte bile çok şey var. Şimdi içeriden geçiyoruz şöyle. Şöyle Kemal Sunal'ın şeyi. Şurada Kemal Sunal var. Özgeçmiş. 1944 yılında İstanbul'da doğdu. Mimar Sinan İlkokulu'nun ardından Vefa Lisesi'ni bitirmiş. Öyle. Şöyle arabası var. Arkadaşlar şöyle şeyler var. Burada Osmanlı şeyler yazıyor. Şurada Fuat Uzkınay'ın çektiği ayestani fotoğrafta Yeşilköy Rus abidesinin yıkılışı gösterilen falan filan. Siz okursunuz artık. Şöyle fes var. Aa, bunu bir filminde giyiniyordu. Ha, şeyde giyiniyor bunu. Anne.
Çekiyorum, çekiyorum.
Gel gel gel. Hababam sınıfı var burada.
Tamam.
Hababam sınıfı izletiyor. Arkadaşlar Şener Şen. Şener Şen'in müzesi var mıdır acaba? Evet, koca kafalı Şaban. Şunlar annesi babası galiba. Şöyle senedi var burada. Eminönü kazası.
Sen de çıkışta giriyorsun, tamam mı? Çıkarken tuvalete gireceksin.
Gel gel bak şapkası gel.
Hı.
Biliyorum, gördüm.
Filmdeki şapkası.
Nerede?
Gördüm.
Özgeçmişi 1944 yılında İstanbul'da doğdu. Mimar Sinan İlkokulu'nun
Aa arkadaşlar oradan kalması da mı acaba? Aa, asıl buraya gelin. Şöyle. Burada bir şeyler gösteriyor. Geçersiz dosya formatı.
Bu şey mi?
Ya.
Ha, burada şey. Neydi? Şabaniye.
Evet, Şabaniye.
Şey, Damat Selim.
Gel otur şuraya.
Bir de şey var.
Neyi?
Hı? Otur bir tanesi.
Neyi?
Öbürünü otur.
Aa. Arkadaşlar şurada da gösteriyor.
Ama sahaya çıktı vallahi gerçekten.
Bu ne be? Bu neyi? Son filmi Balaka'nın çekimlerine giderken yanına aldığı valiz.
Taşı var.
Hmm.
Havalı. Havalı filmini izledin mi?
Arkadaşlar bu son filmi Balalayka ne giderken aldığı valizmiş.
Burada da çekiyor.
Bu ne be? Ha, bu da filmin sahneleri.
Paltosu. Görüntü
Bu filmi burada gösterirlerdi de. Arkadaşlar diğerleri çok ses çıkartıyor ya. Aa, şu Sherlock ne acaba? Sherlock ne? Ha, şurada galiba cam parodi yapmaya çalışmışlar falan. Sherlock da bu filmin adı olabilir.
Bebeğinin çocukluk kıyafeti.
Aa evet. Ali Sunal var ya, çok güzel hareketler bunlar oynuyor.
Şöyle.
Hı?
İşte o.
Hayır, güldür güldür.
Ha pardon, Güldür Güldür. Doğru söyledin. Aferin benim oğlum.
Çok güzel.
Şu Ali Sunal'ın çocukluk şeyi.
Vay be, kilit koleksiyonu yapmış Kemal Sunal.
Güldür Güldür'den.
Yukarıda ne var peki baba?
Şu Ezo Sunal.
Öf.
Bu da Güldür Güldür Şov çocuktan.
Baba.
Kilitlere bak lan.
Şu da galiba Ali Sunal.
Vay be. O zamanın kilitleri adam onlar işte. Kim?
Ali Sunal, Ezo Sunal sevdiğim şeylerdir.
Vay be. Yargı kilit.
Güldür Güldür Şov çocuk da oynuyor.
Şuna bak lan. Bu nasıl bir kilit ya?
Böyle gösterelim.
Baba şuna bak bak.
Evet.
Şöyle kilitler var.
Baba şuna bak.
Hı. Ya anahtar kocaman hadi.
Niyeyse.
Şuna bak.
Oğlum bunlar hangi devrin kilitleri lan?
Arkadaşlar çok ses çıkaran bir çocuk var.
Bunlar Osmanlı kilitleri.
Gıcık oldum.
Yok canım, o zamanlar var.
Neyse.
Ne var?
Şöyle. Acaba Şabani filminin
Burada da var. Yine Şaban orada işte.
Yukarı çıkıyoruz galiba.
şeyleri. Bu da evet, yukarı çıkıyoruz. Hadi biz arkadaşlar şöyle Hababam sınıfının yeri burası.
Gel Ayşe'nin
Şöyle çekeyim size ya.
Hababam sınıfı hocası. Arkadaşlar şurada Ali ile Naşit'in geldiği zaman var.
Aa,
Masada oturalım.
Şey, Hababam sınıfı şeyi.
Dur şimdi.
Burada sıralar var.
edebiyat.
Arkadaşlar fotoğraf çekildik. Şöyle çıkıyoruz. Şöyle yeri göstermiştim. Başka bir yer göstermiş.
Gülümse.
Heh. Bu köyden indim. Köyden indik şehire var baba.
Şurada şey var. Annemle babamla ona takıldı. Neydi?
Bak şunu tam benzetmişler de şu benziyor.
İşte domates miydi?
Evet. En çok Kemal Sunal'a benziyor.
Olmuştu.
Evet. Diş yapısı çok benziyor.
Hatırlamıyorum ismini.
Altın arayanlar hakikaten ne diyorsun?
Köyde gibi bir şeyde.
Zeytin Aklı anlatıyor.
Heh arkadaşlar.
Aynen.
Şurada da filmin şey var.
Metin Akman'ın Zeki Basri ne çıktı acaba?
Hadi çekil. Geçin.
Ben gidiyordum artık dedi.
Arkadaşlar burada böyle bir şey var.
İşte işim çıktı filan dedi.
Hadi oturalım yemeyelim biraz.
Ondan sonra neyse oturduk biz çayımızı içtik. Biraz konuşabildik. Biz yarın dönüyoruz dedi şeye, İstanbul'a.
Biz izleyeceğiz.
Aa neden?
Şu an bunu durduruyorum.
İşte bir ay ben seni götüreyim filan derken vermiş.
Arkadaşlar bu karısı Münir Özkul taksi yıkmış.
Ondan sonra işte.
Aman şımarmıyor arkadaş kitlesi.
Bu Ali Sunal'mış.
Aile içinde muhafazakar bir ruh var.
Şöyle.
Çocuklarında da o var. Öyle yetiştiler. Çılgın değiller, dağınık değiller. Büyüklerine müthiş saygılı ve sevecenler. İnsanları seviyorlar. En büyük malzeme de insan.
Balodayken o tarafı atlattırdım. Şöyle Aysun.
Kapıcılar Kralı'yla Antalya Film Festivali'nde ilk ödülünü aldım. İkinci ödülümse Düttürü Dünya'yla geldi. En iyi erkek oyuncu ödülü. Her iki film bana en iyi erkek oyuncu ödülü getirmişti ve ortak noktaları ise Zeki Ökten, Umur Ugay ikilisinin filmleri olması.
Şöyle.
Ben senin oğlunu utanmıyorum. Ben senin oğluna gelmiyorum.
Film gibi değil, evladım gibi görüyorum. Saygıya kalksan 20-30 film sayarım. Ama yine en çok beğendiğim filmler arasında Kapıcılar Kralı, Dünkü Dünya, Kiracı gibi filmleri var. Çünkü bu filmlerin konuları toplumumuzda kanayan birçok yaraya parmak basıyor. Bu kadar ekonomik ve politik baskı altında ezilen insanlar gülmeyi istiyor. Kemal Sunal halkı kendi dertlerinden kurtarıyor. Düşünün ki o adam o gün evine geliyor, işinde kavga etmiş. Kemal Sunal filmi seyrediyor ve başka aleme giriyor.
Vallahi sosyologların araştırması lazım. Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Ben de kestiremiyorum. Ama bildiğim kadarıyla halkın sevmesi, o filmlerin hala geçerli olması ve halkın gülmeye ihtiyacı olması. Halkın gülmeye çok büyük ihtiyacı.
Şu an çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şey var. Şöyle ben çok yakınlaştırıyorum şöyle.
Neşe Şaban dedi.
O yüzden.
Bir
Şurada İbrahim herhalde. Şu taraftan gidelim.
Askerdeki şeyler var. Mavi boncuk. Ben filme başlayacaktım ya da başlamayayım. Başka film açayım dedim. Öyle şey yaptım. Abuk subuk bir filmde şey onun şey işte şöyle şu Gol Kralı Şaban da. Bu neydi? Ali. Ali. Ali miydi ismi? Kanat Bakkalesi, Şen Bakkal. Hani arkadaşlar bir bölümde Kemal Sunal'ın amcası mı, dayısı mı bir akrabası ölüyor. Onun dükkanını alması gerekirken başkası alıyor. Gurbetçi Şaban, Şaban askerde, Hababam sınıfı tatilde, Kapıcılar Kralı, Şehitleroğlu apartman. En son hatta buranın tapusunu alıyordu. Her apartman onun, o apartmanlar onun oluyordu. Şöyle kitapları var. Herkese bay bay arkadaşlar. Bay bay.